Bunlar Counter Strike tarihinde hiç açılmamış üç skin. Sonuncusu milyonlarca dolar değerinde olabilir. üç numarada Full Float Sawed Off Fubar. Bu skin'i özel kılan şey eşsiz float değeri. Diğer tüm skinlerde olduğu gibi sayısal bir değer yerine bu skinde aşınma derecesi full olarak gösteriliyor. Bunun sebebi bu skin'e özel olarak sıfır nokta dört Well-Worn ile bir sıfır Battle Scarred arasında yer alması. Yani maksimum derecede aşınmış bir Sawed Off Fubar açarsanız float değeri bir yerine full olarak görünür. İşte bu onu benzersiz yapıyor. iki numarada R sekiz Revolver Bone Mask Factory New. Bu skinin açılmasını neredeyse imkansız yapan şey Factory New durumunun float değerinin sıfır nokta sıfır altı ile sınırlandırılmış olması. Üstelik bu skin yalnızca DreamHack iki bin on üç hatıra paketinde mevcut. Bugüne kadar sadece dokuz kez açılmış ancak bunların hiçbiri Factory New değilmiş. Ve bir numarada Karambit Case Hardened Blue Gem. Bu skinin Factory New durumundaki hali gerçekten var. Fakat bu desene sahip bir StatTrak versiyonu çıkarsa değeri inanılmaz seviyelere ulaşabilir. Pattern üç yüz seksen yedi Blue Gem olarak bilinen en nadir ve istenen desenlerden biri. Abone olmayı unutmayın.